Çok kıymetli Mısır Arap Cumhuriyeti Sağlık Bakanı Sayın Halit Abdülgaffar, Türkiye Cumhuriyeti Kahire Büyükelçisi Sayın Salih Mutlucan ve değerli basın mensupları. Kadim dostluk ilişkilerimizin bulunduğu, medeniyetlere ev sahipliği yapmış dost ve kardeş ülkemiz Mısır'da bulunmaktan duymuş olduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Konuşmamın başında sıcak ve içten ev sahipliği için kıymetli kardeşim, dostum Sayın Gaffar'a ve ekibine şükranlarımı arz ediyorum. Değerli basın mensupları, geride bıraktığımız 3 yılda hem bölgemizde hem küresel alanda karşılaştığımız salgın, deprem, sel, savaş gibi istenmeyen durumlar hayatın akışını her alanda zorlaştırmaktadır. İslam dünyasının kanayan bir yarası olmaya devam eden Filistin meselesi hepimizi derinden üzmektedir. Hem kendi bölgelerinin hem de İslam dünyasının güçlü iki ülkesi olan Türkiye ve Mısır'ın bu süreçte üstlendiği sorumluluk büyük önem taşımaktadır. Cumhurbaşkanlarımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ile Sayın Abdülfettah El-Sisi'nin son olarak geçtiğimiz cumartesi günü Riyad'da gerçekleştirdikleri yüz yüze görüşmede bunun en önemli örneklerinden biridir. Türkiye olarak Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde bugüne kadar 10 uçak ve bir gemiden oluşan tam donanımlı başta ağır iklim tipi 8 Sahra Hastanesi olmak üzere 20 ambulans, jeneratörler, hayati öneme haiz ventilatör ve küvezlerin de bulunduğu tıbbi cihazlar ile ilaç, tıbbi malzeme ve temel yaşam malzemeleri içeren 666 tonluk yardımı Mısır'a gönderdik. Tüm bunlarla birlikte yardım amaçlı olarak Mısır'a girişine ilk izin verilen geminin Sayın dostum Abdülgaffar'ın bilgisiyle Türk gemisi olduğunu da biliyoruz. Bu ayrıcalıktan dolayı da Mısır hükümetine ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Yaşanan bu istenmeyen durumlar biz sağlık bakanlarına daha fazla sorumluluk yüklemektedir. Yüklenen bu sorumluluk aynı zamanda yakın dayanışmayı da gerektirmektedir.
7 Ekim'de başlayan olaylar sonrasında kıymetli meslektaşım Sayın Gaffar ile hem kişisel hem de teknik ekipler seviyesinde yakın bir çalışma ve dayanışma içerisinde olduk ve olmaya da devam edeceğiz. Kendisiyle birçok telefon ve video konferans görüşmesi gerçekleştirdik. Son olarak dün akşam saatlerinde yaklaşık bir saat süren bir video konferans gerçekleştirdik. Teknik heyetlerimiz bölgede yaklaşık bir aydır beraber çaba sarf ediyorlar. Değerli basın mensupları, biraz önce kıymetli dostum, meslektaşım ile Kahire'de tedavileri devam eden Gazzeli hastaları beraber ziyaret ettik. Devamında birlikte El Ariş'e geçerek hastaları orada da ziyaret edip görüşmelerimize devam edeceğiz. Başta çocuklar olmak üzere kanser hastaları Refah sınır kapısından ilk etapta Zeyd, Zuvayd ve El Ariş hastanelerine nakledilmesi planlanmaktadır. Gazze'de gelecek hastaların bu iki hastanedeki tedavileri Türkiye'den gelecek sağlık personeli ile Mısırlı meslektaşları birlikte değerlendirmeyi planlıyoruz. İkinci etapta ise durumu uygun olan hastaların uçak ambulanslar ile Türkiye'ye getirilmesi planlanıyor. Hastaların Refah sınır kapısından nakli için yürütülen diplomasi faaliyetleri Türkiye, Mısır ve İsrail'den yetkili isimlerin oluşturduğu Sağlık Koordinasyon Ekibi tarafından yürütülmektedir. Kendilerine bu süreçte göstermiş olduğu yapıcı işbirliğinden dolayı bir kez daha şahsım, hükümetim ve kardeş Türkiye halkı adına bir kez daha teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. İnşallah bu zor günleri kuvvetli bir dayanışma ile geride bırakacağız. Kıymetli basın mensupları, diğer yandan sabah gerçekleştirdiğimiz ikili görüşmede karşılıklı bilgi ve tecrübe paylaşımı ile sağlığın tüm alanlarında yakın bir işbirliği içerisinde olma konusunda mutabık kaldık. Ayrıca kendisini ve ekibini en kısa sürede ülkemize davet ederek kendilerini Türkiye'de ağırlamaktan duyacağım memnuniyeti ifade ettim. Ben şahsınıza ve tüm ekibinize göstermiş olduğunuz sıcak ve içten ev sahipliği için teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Şükran cezile.